Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda 6 farklı belgesel türünden bahsedeceğiz. Videomu ilk izliyor olabilirsiniz diyerek kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 10 senedir reklam ve prodüksiyon alanında profesyonel olarak çalışıyorum ve boş zamanlarımda sizlere bu alanda faydalı olabileceğini düşündüğüm içerikler hazırlıyorum. Belgesel sinema tarihinin önemli bir parçası. Hepsinin anlatım ve ele alış şekliyle farklı türlere ayrıldığını ve bunların neler olduğuna bir göz atalım isterseniz. Belgesel film yapımı gerçekliğin bazı yönlerini öncelikle öğretim veya tarihsel bir kaydı korumak amacıyla belgelemeyi amaçlayan, kurgusal olmayan bir sinema filmi olarak tanımlansa da hem belirli film yapım stilleri hem de aslen sinematik bir hakikat arayışı için hikayeleştirilip görselleştirme işine diyebiliriz. Şimdi isterseniz şiirsel belgesellerle devam edelim. İlk örneklerine 1920'lerde rastlanan belgesel türlerinden biri şiirsel belgeseller. Deneyimlere, görüntülere ve izleyiciye dünyayı farklı gözlerle göstermeye odaklanırlar. Soyut ve anlatı ile rahat ifadeleri olan şiirsel bir alt tür içerirler. Biçim ve içerik olarak çok sıra dışı ve deneysel olabilirler. Nihai amaç hakikatten daha farklı bir his yaratmaktır. Film yapımcıları için bu yaklaşım, yaratıcı kompozisyonlar bularak sıradan konulara meydan okuyarak ve farklı sinematik hikaye anlatım biçimleriyle belgesel film yapımının tüm unsurlarını denemede değerli bir deneyim yaşatmayı hedefliyor. Bunun modern bir örneği tonlarca belirsiz, şiirsel, soyut imgeden oluşan Terrence Malick'in Voyage of Time belgeseline örnek verebiliriz. Film boyunca bazı anlatımlar olsa da yine de büyük kısmını şiirsel olarak devam ettiriyor.
You, but let's not talk of love or chains and things we can't untie. Your eyes are soft with sorrow. Hey, that's no way to say goodbye.
I remember when Bruce came back to work at number 14, he thought Coal Town looked he'd come 1,000 miles in a day coach, and he got in one of those days when the wind blows the smoke from the coke ovens over everything. I guess the place looked pretty strange to him after life in the city and in the army. He began to wonder why he'd volunteered to come back, and he tried to explain things to Mary MacDonald.
Açıklayıcı belgeseller muhtemelen çoğu insanın belgesel olarak gördüğü şeye en yakın olanı. Şiirsel belgesellerin aksine daha net ifadeler içeren, genellikle belirsiz veya şiirsel retorikten yoksun bilgilendirmeyi veya ikna etmeyi amaçlarlar.
Kid that set the scene can be expected Sleek and this, House
Bu tür belgesellerde hikaye anlatımının en doğrudan tarifi basit ve açıklayıcı olmasıdır.
Where did that house number 9 go?
Bir mesajı veya bilgiyi paylaşmanın en iyi yollarından biridir. Bu nedenle heyecan verici görseller ve argümanlarla işaret eden basit anlatımlarla belirli bir konuyu kapsayan bir tarzda olurlar. Bu türün modern örneklerinden biri ise Room 237 adlı belgesel olabilir.
In their absence. And I wasn't sure I was right for the first hour.
Röportajlarda herhangi bir konuşan headshot plan olmamakla birlikte inandıklarına neden inandıklarını uzun uzun anlatan, izleyicilere sergi ve hikaye sunarken iç seslerini duyarak anlatıma devam eden bir belgeseldir.
I wasn't sure that I had actually, I wasn't sure if I was really the language of what I wanted to see and what I was seeing. And then at about 58 minutes in the film is the famous scene where Danny's playing with his truck.
On the main street, the old men sit on the porch of the hotel in the sunshine, and they talk about the old days, the good old days.
Gözlemsel belgeseller çevrelerindeki dünyayı gözlemlemeyi amaçlar. 1960'larda taşınabilir film ekipmanlarındaki gelişmelerin yanı sıra ortaya çıkan Cinema Verite tarzı açıklayıcı yaklaşımdan biraz daha köşelidir. Gözlemsel belgeseller izleyicilere konunun en önemli ve genellikle en özel anlarından bazılarına ilk elden erişim sunarak bir konunun tüm tarafına değinmeye çalışırlar. Gözlemsel stil yıllar içinde çok etkili olmuş ve film yapımcıları genellikle bir gerçeklik ve hakikat duygusu yaratmak için diğer film türlerini de kullanmışlar. Bunun en ünlü örneklerinden biri ise Barbara Kopple'ın yönettiği Harlan County USA'dır. Bu belgeselde ham, otantik ve hikaye anlatımı tertemiz çünkü Koppel konularını el tipi bir kamerayla ve empatik bir bakış açısıyla takip etmiş.
Harlan, Kentucky is coal country, where men work long hours for short wages, where poverty, black lung, and needless disaster are facts of life.
Bu film yapım tarzında çalışacaksanız bir telefoto lensiniz olduğundan emin olun çünkü eylemi takip etmek ve neler olup bittiğini yakalamak için her an hazır olmak gerekiyor. İyi bir gözlemsel tarzda belgesel yapmanın anahtarlarından bir tanesi de ekipmanlarınızın doğru seçilmiş olmasıdır.
In 1973, the men voted to join the
Her sene bu tarzda belgesel film çeken yönetmenlerden biri ise Fred Wiseman. Örneğin Boxing Gym filminde sadece bir boks spor salonunun ve içinden geçen tüm insanların belgeseli, insanların hikayeler anlattığını, şüphelerini, korkularını, başarısızlıklarını ifade ettiğini görüyorsunuz ve tüm yolculuk boyunca onların yanındaymış gibi hissediyorsunuz. Bu herhangi bir kişinin bakış açısı değil, izleyicilerin konunun içine girmelerine izin veren bir bakış açısı. Bunu yaparak izleyici sonuçlara varabiliyor, bağımsız olarak kendi kararlarını kendi verebiliyor, anlatılar oluşturabiliyor ve filmi sadece anladığı gibi yorumluyor.
I'm going to make $35,000 this coming year.
And I expect to make 50,000.
Do you think the dollar a day would really hurt you? I wouldn't want to place it if you couldn't afford it.
No, I don't think I better commit myself.
Katılımcı belgeseller, insanları, toplulukları işbirlikçi ve kapsayıcı bir film yapım sürecine doğrudan dahil eden bir film yapım şeklidir. Burada film yapım sürecini insanları, sorunları keşfetmek, endişelerini dile getirmek, dinlemek ve hikayeler anlatmak için bir araya getiren bir platform sağlar. Bu tür sadece hikaye üretmekle kalmayıp bir olaydan ve devam eden bir durumdan etkilenen insanların seslerini ve liderliğini onurlandıran ve yansıtan bir hikaye anlatma süreci tasarlamakla ilgilidir. Belgesel topluluğunda bir belgesele katılımcı etiketini kazandırmak için ne kadar film yapımcısı katılımı gerektiği konusunda bazı tartışmalar var. Bazıları doğaları gereği tüm belgesellerin katılımcı olduğunu savunuyor. Ne olursa olsun bu tarzı ilk başlayanlar için en doğal başlangıçlardan biri bu tarz olabilir. Bunun modern bir örneği 2008 yapımı Free Solo adlı belgesel. Yönetmenler Jimmy Chin ve Elizabeth Chai Vasarhelyi genellikle konuyla ilgilenirken hikayeye düşüncelerinden ve kendilerinden bir şeyler katmaya çalışmışlar. Yapımcının artık dikkat dağıtmadan konuya nasıl bu kadar dahil olabileceğine dair inanılmaz ve çılgınca bir bakış içeriyor. Filmde belgeseli çeken ekibin orada olmasının hikayenin sonucunu oldukça etkileyeceğini düşünüyorlar.
I've thought about El Cap like for years, and every year I'm like, that's really scary. I'll never be content unless I at least put in the effort.
Among gay people under one roof.
It's like crossing into the looking glass.
A house, their families, kids with broken homes, or no home at all.
My name is Angie Xtravaganza, and I am the mother of the House of Xtravaganza.
I'm Willie Ninja, the mother of the House of Ninja.
Hi, I'm Michael Moore. In my hometown of Flint, Michigan, General Motors closed the factories and put 30,000 people out of work. To raise their spirits, I made this movie.
Öze dönüşlü belgeseller, film yapımcısını genellikle filmin içine dahil etmeleri bakımından katılımcı belgesellere benzer. Bununla birlikte katılımcı belgesellerin aksine dönüşlü belgesellerin çoğu yaratıcısı dışarıdaki bir konuyu keşfetme girişiminde bulunmaz, bunun yerine yalnızca kendilerine ve film yapımı eylemine odaklanırlar. Bu tarzın en iyi örneği Sovyet film yapımcısı Dziga Vertov'un 1929 tarihli belgeseli Man with a Movie Camera'dır. Gerçek bir dönüşlü belgeselin yaratabileceği yaratıcı ve oldukça zorlayıcı görüntülerin klasik bir örneği. Bunun başka bir örneği ise Kristen Johnson's Camera Person olabilir. Bu belgesel film yapımcılarının kendileri hakkında bir hikaye anlatma yaklaşımı açısından etkileyici olmuş. Johnson yalnızca kariyeri boyunca işlerde kullandığı kameralardan çekimler yaparak bir film yapımcısı olarak gördüğü şeyin ve kim olduğunun portresini çizmeye çalışıyor. Performatif belgeseller, konu deneyimini vurgulamak ve dünya ile duygusal bir tepki paylaşmak için kullanılan stillerin deneysel bir birleşimidir. Genellikle kişisel hesapları daha büyük siyasi ve tarihi meselelerle ilişkilendirir ve yan yana getirirler. Sosyal gerçekleri inşa etmenin bir yolu olarak deneyimlerinin geçerliliğini tartışmak zorunda kalmadan sıklıkla kendi kişisel hikayelerini kullandığı için buna bazen Michael Moore tarzı da denir. Bunun daha yeni bir örneği Won't You Be My Neighbor, Bay Rogers'ın hayatı ve mirası hakkında bir film. Film röportajlardan oluşuyor ama aynı zamanda TV şovunun eski görüntülerine de dayanıyor. Farklı tarzları ve tonları harmanlayarak filmin sonuna doğru duygusal bir vuruculuğu olan ve bu da kısmen filmin nasıl inşa edildiğinin bir örneği olmuş oluyor.
He's Michael Moore, America's favorite whistleblower, the man in everyone's face, the guy asking the question, are we a nation of gun nuts or just plain nuts?
My name was second highest on the bomb threat list, which kind of made me mad.
Why? Because you didn't make it to number one?
It had been kind of like an ego thing there, knowing that I was.
Performatif belgeseller, dönüşlü ve katılımcı tarzdaki belgesellere bazen kafa karıştırıcı bir şekilde karıştırılabiliyor. Bununla birlikte farklı tarzların sunduğu çıkarımlar, benzersiz hikayelerinizi anlatmak için en iyi yöntemleri seçerken kendi belgesel tarzınızı belirlemenize yardımcı olabilir. Zaman ayırıp videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bana destek olmak için lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlar bölümünde düşüncelerinizi bekliyorum. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.